Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, videoyu durdurdum, 2 dakikalık bir şey yaptım. Şimdi geriden başlıyorum. Size bir tane bir şey diyeceğim. Neden dükkana gittim? Ben şey yapmış. Artık. Ha anam. Arkadaşlar, az az şey sahte hesabımda oynayalım dedim. Oynadım. Bam bam. Arkadaşlar, bunun yarısını göstereyim. Bunun var mı? Hiç oynadım. Şimdi size diyeceğim. Bunu bugün bitireceğiz. Bunu bugün bitireceğiz. Bunu da bunların yüzünden hangi videonda bitirelim bilmem. Hadi biz konuşmayarak başlayalım. Uzun bir video olacak arkadaşlar. 700'lere 800'lere geçebilir ya da 700'lerde. Ve zor olacağından eminim. Bam. Hayırdır? Gel sen gel. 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 Gel babana gel. Gel. Hayır. Şerro Leon. Şerefsiz ya. Gizlice geliyor ya. Oh. Zemzem suyu zemzem. Kaç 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 kaç. Duvarın arkasında bekle sen. Öldüremezsiniz lan benim arkadaşımı. Hayırdır? Arkadaşlar, başardık bu işi de. Vur! Başardık bu işi. Tüh. Bak burada da gerizekalı. Basit işler yani. Epic. Ne çıkıyor? Epic artık çok şanssız. Her gün epic çıkıyor bu hesapta. Herhalde çıkamaz zamanlı. Hiç konuşmadan ben oynayayım bu maçları. Ben neden en az bir seçtim? Seçmedim. Utku. Bunları hiç okumama bile gerek yok. Adlarını oku. Aha, Dynamike.
Vallahi bastım, vallahi bastım. Bam bam. Lan oraya tek başına gitme kör gerizekalı. Aman da. Aman da. Aha ayı geldi. Ayı oldu geldi. Ayı. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Koş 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 ananı. Ananı zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Seni ben tanımıyor ben. Dun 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 dun. You ebesinin nikahı. Ebesinin nikahı. Yuh nikah. Öldürdünler şunu artık. Koş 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 koş. Allah'ım yarabbim. Hadi neden öldüremediniz? Hiç konuşmadan başlıyorum. Az ki videoyu keseceğim. Arkadaşlar başladım, kedi kedi git geldi. Vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın. Ananı. Sen mi geldin lan? Yaşlı nine mi geldi yine lan? Ha kedi git, bu maçta kedi gitme oynuyorum. Geri zekalı. Arkadaşlar biz bu maçı kaybedeceğiz. Bir şey yapıp geleceğim de arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Özür dilerim. Arkadaşlar bu maçta Mito seçtik. Gördüğünüz gibi kaybettik yine. Tam kazanacakken ne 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 ne. Evet. Arkadaşlar hızlıca bir şey yapacağım, durun. Arkadaşlar video başlattım, hazır dedim de. Galiba biz bu 3 maçı burada bitireceğiz. Sen kimsin? Sen kimsin? Evet. Arkadaşlar deli etti ya bu Surge beni. Ben Surge çekiyorum, çok kötü oynuyorum. Bu. Sen kimsin?
Way too talented for this schmuckerini.
Ne bakıyorsun lan dayoli?
<laughs>
Arkadaşlar. Hayır hayır, ölürden onu avradının. Kaç oğlum, enerjiyi boş ver. O kapışsın bizim. İndirin lan şunu. Hayır! Maç bitti, evet. Evet, tam zamanında adam maç. Ha zaten destekçimiz vardı.
Yeah, this is
Falan da. Ben geriden başlatayım. Arkadaşlar geriden başlattım.
Oh my good fella.
Arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. Çünkü sürekli kesip duruyorum. Az oldu diye az da konuşamıyorum.
There's some monkey business going on around here.
Yani bu sefer nane yedim. Ananın
Ebe. Some monkey business going on.
Nikah yani. Adam da şey 3 boyutlu şey almış.
Testing.
Hay o senin götlenen bombanın da anasının. Yani.
Jungle gym in the sky.
Ya yok yani ya. Arkadaşlar maçı ben bu üçüncü maçta bitirmem az zor gibi. Öl artık, öl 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 öl, anlamıyor mu oğlum?
Monkey bars there, huh? Oh my good fella. Hey, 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 easy fella.
Hayır. Arkadaşlar başaramadım. Arkadaşlar özür diliyorum sizden çok.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Biz bir tane daha maç atacağız. Bunu da sizi gösterememem lazım. Ama yıldızı size göstereceğim. Özür diliyorum sizden hem de çok. Şimdi ben kesiyorum. Arkadaşlar bitirdim. Ama hakikaten çok özür diliyorum sizden için video kestim diye. Az zorlandık. Her şey olmaz. Hep aynı. İşi şuradan yıldız çıkıyor. Hadi. Allah'ım ne olursun bu videoyu beğenene ve abone etene Leon ve Crow çıksın. Ve sen değil. Amin. Bana da çıksın ya. Bana da çıksın. Bana da çıksın. Ben de bir insanım. Ben de bir insanım ya. Ben de kendi kanalıma video atabiliyorum. Ben de bir insanım. Tamam arkadaşlar. Artık insanlıktan.
Bu video. Arkadaşlar videom bu kadarlıktı. Beğendiğiniz ve videomu sevdiyseniz abone ve like atmayı sakınlıkla unutmayın. Beğenmediyseniz de atın. Bir şey. Bye bye.